Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Şimdi Makasidü Şeria'nın dersine devam. Keyfiyetü taarrufi ala makasid-i şeria 3 fasıl. Bak yarın fasılları söyler. Makasidü şeriayı nas'tan alırsınız. Nas'ı lafza baksan anlarsın. Ya da manadan, inceliklerden alırsın. Makasıda bakarsın. Ya da lafz ile mana. Bak bir lafz, bir mana, lafz ile mana. Şu üçleri iyi bilirseniz sana Allah bir kimlik verir. Bir istidat verir. Bir müsteva verir. Bir kabiliyet verir. Ona mekasıd-ı şeria diyorlar. Onu anlayanlar dava ehlidir. Türkiye'de evvelen, alemi İslam'da saniyen, global dünyada salisen, Müslümanlarda mekasıd-ı şeriayı iyi bilmediği için, hatta medreselerde dahi yok. Çağrıcıda yok, hocada yok, müderriste yok. Ondan dolayı kaş yaparken göz çıkartıyor. Aha cihatçılardan başla diyanetçilere kadar. Resmi hocalara kadar. Mekasıd-ı şeria bilseydi, yol benim, yolcu benim, kar benim değildi. Olur muydu? İnşallah beni anlarsınız. Şimdi fi keyfiyeti taarruf ala makasid-i şeria min hilali fusul selase. El-evvel en-nas, lafz. Es-sani el-manaya bak. Es-salis üçüncüsü el-lafzu vel ma'na ma'a. Dikkat edin değerli kardeşim. Ma'a muraati enne kulle kısmin ev faslın leyse bima'zel ahar. Bu üç fasıllar birbirine bağlantılı ha. Ayrı ayrı alma. Hatta la nekun minel mutatarrifine fi fehmi mekasid-i şeriatil garra. Eğer sen birisini alırsan o teki faslı almazsan mütetarrif olursun. Şeriatın söylemediğine dedirtirirsin. Tukavvilullah. Allah'a dedirtirsin ha. Fennassu bima yufhem minhu ve huvel faslul evvel.
Vel ma'na bima yedullu aleyhi lafz. Yani lafz neyse bak meydandaki nas. Mana nedir? Lafzdan anlaşılan şey. Mana faslı sani. Bu iki fasılları size söyleyecek. Ve huma ma'a faslı salis. Demek bir fasıl lafz, nas. Bir fasıl mana. Bir fasıl daha lafz ile mana beraber. Ve bu üçler hepsi beraber mülahaza edeceksin. Laboratuvardan geçireceksin. MAKASIDÜ'Ş ŞERİA kimliğini anlamayı kazanacaksın. Hay Allah! Bu kadar önemli bir ilmi nasıl öğreneceğiz? Ey ennel maksude bi isbatil makasidi bin nusus. Makasıd naslarla ispat etmesi huve ahzuha min zahirin nusus. Nas'ın zahiri ne dese o. Mesela nas'ın ispatı da dilaleti de kat'i ise derinlemeye girmeye ihtiyacı yok ki. Bazı yerlerde içtihatın yeri değil ha. İçtihat yeri değil. Nerede? Nas'ın ispatı ve dilaleti kat'i ise burası içtihat mahalli değildir. Dune içtihad vel istinbat değil. Bel hiye mimma sarraha bi şer'u, Allah açık söylemiş. Mesela bir ayet getir Kur'an'dan, ispatı kat'i, dilaleti de kat'i. Zinada 100 değnek diyor, mesele biter. 100 deyin Allah, birisi bir müçtehit 90 diyebilir mi? 110 diyebilir mi? Vel maksud bi isbatın nusus bil maani ne demek? Bak lafz, Kur'an'ın söylediğini bu iş bitti. Nas. Mana nasıl olur? Bil maani leyset musarrahan biya nassan. Bakın açıkça nastan, lafzdan anlaşılmıyor. İnnemâ tehtacu ila fehmin ve i'mali nazarın ve içtihadin galiben. Nice İslami noktalar bunlar. Açık yok. Manen var. Bu da içtihatla olur. Hatta ben lejne diyorum. Bak. İçtihadul cemai. Bak böyle bir kavram var. Müslümanlar alim yetiştirir. Azınlıkla yetinir. O Müslümanlar oturur. İslami meseleleri, Müslümanların müşkileri, problemleri tahlil etmeye. Arap ülkelerinde bu lejneler var ha. Sırf bizde yok. Şimdi bizde boğazdan yukarıdan dinden bahsediyor. İlme girmiyor ki.
Çoğuları da örgütler yapıyor. Tağutlar yaptığı gibi örgütler de aynı görevi yerine getiriyor. İlme engel. Vel muradu bi ispatiya bin nususi vel maani. Şimdi üçüncü safa gel. Hem lafz hem mana. İştirakun nassi vel ma'na vel qara'in fi beyanil makasid. Beyanil maksadi hem lafzın payı var, hem mananın payı var. Lakinni kablel be'i fi tafsili akul. Tafsil deme üçtür. Tafsilat üçtür. Ben buna girmeden evvel şunu söylerim diyor. Ne diyor bizim üstad? İnne isbatel makasid-i şer'iyye, inne li isbatil makasid-i şer'iyye tarikayn. Sen makasid-i şeriayı ispatlamak için iki yöntem var. İcmaliyyun ve tafsili. Çok önemli bir ders ha. Yavaş yavaş gideceksin ama anlayarak. İcmali nasıl olur? Ben makasid-ü şeriayı icmali bir yönde öğrenmek istiyorum. İcmali şu. Emmel icmali fehuve muratteb alel imani billahi teala ve rasulihi sallallahu aleyhi ve sellem. Sen Allah'a ve Resul'e iman getirdiği anda ondan sonra bu makasidi öğrenmeye mecbursun. Muratteb. İz innel mu'min ya'lemu kema sabaka ennallâhe teala lem yüşerri'iş şer'a abesen. Allah, sen Allah'a iman getirdin ya, Allah'ın her sözün içinde hikmetler dolu, abesten münezzehtir. Biraz evvel Fatiha'da bu incelikleri söyledim. Allah'ın cümleleri, ayetleri, kelimeleri, hatta harfleri, hatta harekesi dahi hikmetlidir. Bak geçen inneke meyyitun dediği anda dikkat edin, meyyitun harekeli, hele ölmemiş, hele gidip geliyor. Meytun Kur'an'da geçiyor, ölmüş. Sakin ya. Sen Allah'a iman getirdin demek nasıl Allah? Allah hakimdir, hikmet ehlidir, abesle konuşmaz, abesle iştigal etmez. İnnemâ şera'ahu li hikmetin ve gâyetin ve maksid ve hazil gâye vel maksid yestahil rucu' ileyhi teala. Allah'a abes olmaz. Rucu olmaz. Muhaldır. لِأَنَّهُ الْغَنِيُّ عَلَى الْخَلْقِ وَعِبَادَتِهِمْ. Allah ne bana muhtaçtır, ne iki rekat takla atmama muhtaç, öyle değil.
Fekâne tilkel gâye hazil mekâsir râcilel ibad. Asas tüm nimetler niye kime döner? Adam komünisttir. Hocam ateistler diyor. Allah senin namaza muhtaç mı? Namazın meyveleri bize döner. Size kerelerle söyledim. Kul Allah'ın huzuruna çıkarken namazın hikmetleri, illetleri öğren. Günde 5 vakit içtima yapıyor. Allah'ın huzuruna çıkıyor. Bu zatlar, bu zerreler emrinde hazırdır Rabbim. Zulüm etmez, fücur işlemez, fuhuşat yapmaz. Her bir fert bunu düşünse ne olur? Toplum temiz olur. Ve mâ yetehakkak lehu min mesale acile ev acile. Maslahatler ya dünyevidir ya acile uhrevidir. Min semme bundan dolayı kâne şer'ül hakim musbiten tasri' ev tadmin lil mesalihi vel mekasidil ibad. Şeriatullah tamamen insanların maslahatını tatbik etmek içindir. Senin maslahatın neyi gerektiriyorsa Allah Kur'an'da onu yazmış. Allah seni senden daha iyi bilir. Allah'ın kanunu varken senin görevin ittibattır. Ve ya'lemul mu'min enne şer'a innema şuri'a li tahkiki tilkel mesalih vel mekasid lehu. Mümin bunu iyi bilir ki Allah'ın şeriatı onun maslahatı için, maksadi ifade etmek için gelmiştir. Amentu billah'ın manası budur diyor. Sen Allah'a iman getirdin de Allah'ın vücuduna iman getirdim. Yeterli değil. Allah'ın kanunları da doğru. Allah'ın kitabı da doğru. Allah'ın verdiği hüküm de doğru. Efendimiz ben Allah'a inanıyorum da şu Kur'an kanunları dedi çağ dışıdır, gerici. Bu Allah'a iman getirmemiş ki. Şu anda söyleyen nice çevreler var. Fesebete indel mu'min enne likulli hukmin ve teşri'in maksaden acilen ve acilen. Allah'ın verdiği her bir hükmün altında, bir teşri'in altında bir maksat, bir incelik, bir hikmet, bir illet yatmaktadır. Acilen ev acilen. Ve huve in lem yetearraf alel maksadil acil. Bizim kul acili bilmese de fehuve ala yakinin min en iltezeme enne iltizamehu bi şer'i rabbih yuhakkiku lehu esma ve a'lel mekasid ve huvel acil fil ahire. Müslüman bir kanunullahı öyle tatbik ederken acilen bir faydası yok. Ne diyor biliyorsun? Ahirette Rabbim bunun mükafatını verir. Ben onun için oruç tuttum, haramdan kendi sakındırdım, namaz kıldım. Rabbimden beklerim. A'la mertebeyi bekler mükafatı.
Ve haza tarikul icmalidir. Mimma la yunkiruhul alimu ev'l ami yesel tasavvuru lil ami. İnsanlar çok güzel mekasıdı anlar. Yani mekasidu şeriatil garra icmalen budur. Ama çok üzülerek ifade ederim ki bazı müteahhirül eşaire Kur'an'da talili, hikmeti ifade eden tüm lamları tevil etmişler. Ne demişler biliyorsun? Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Hangi lamdır? Lam-ı ta'lildir, hikmet ifade eder. Maturidiler kabul ediyor, Selefi Salih kabul ediyor, İmam Eş'ari de kabul ediyor. Müteahhirül Eşaire orada ayağa kaymış bir yanlışlık neticesinde liya'budun ca'lu sayruret için deyip de hakikaten büyük bir yanlışlığa imza atmışlar. Sen hangi lamı böyle tevil edersin? Allah ben talil için, niçin yarattım? İbadet için. Sen niye bunu tevil ediyorsun? Bu hatadan da haberdar olun. Şimdi tefsile geçiyorum, yeterli diyorum. Şeriat-ı Garra'nın makasıdını öğrenmek tafsilen. Biraz evvel amentu billah ve Resul bu işi bitirir diye ha. Fennususul Kur'anil Kerim ve sünnetin nebeviyye musbitetun lil makasıd. Kur'an ve sünnet zaten makasıdı ispat eder. Kema ennel ahkam mutadamminetun lil makasıd. Ahkamlarda mündemiştir. Altta var da senin haberin yok. Hocam çok iyi kitap okumak için ne lazım? Bu makasıdın inceliklerini. Şubuhatun Havlel İslam Muhammed Kutub'un kitabı güzeldir. Şah Veliyullah Dehlevi'nin Hüccetullah-ül Balighe kitabı bu inceliklerden bahseder. Er-Risaletul Alaiye fil Hikemil İlahiye son yazdığım inşallah çıkacak önemli bir kitaptır asra göre. Rabbim kendi çıkılsın. Şimdi dikkat edin. Yettadihu zâlike min hilâli fusulin selâse kemâ sebak. El faslul evvel. Şimdi tafsile geçiyor. İspatul makasıd bin nusus. Lafzdan anlar. Nas, Kur'an ve sünnet ne? Lafzı. Allah zaten belirlemiş. Biraz evvel ayet okudum. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun ne demek? İbadet için seni yarattım. Mesela Mülk suresinin başında Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Bak illet açıktır. Nas yok mu? Açık.
El faslu sani isbatul makasıd bil maani. Biraz evvel söyledim. Mana inceliklere dedim, onu da cemai bir içtihat, ulema manasına bakarak incelikleri. Yani Kur'an'ın ruhu. El faslu salis isbatul makasıdi bin nusuli vel maani ma'a, ikisi beraber yarın birinci fasıl tafsilinden makasıd-ı şeriye öğrenmek için isbatul makasıdi bin nusus var. Çok önemli bir meselenin başlangıcıdır. Allemenallahu ve iyyakum ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.